Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft kanalından yeni bir videoyla karşınızdayız. Bilin bakalım ne oluyor. Arkadaşlar, Crazy Craft çekiyorum. Ee, onda da mod var dediğim gibi. Demediğim gibi zaten demedim. E, Modlu Survivor hala çekeceğim arkadaşlar. Yani onu e, şey yaptım sanmayın. Artık çekmiyorum sanmayın. Yani onu da çekeceğim. Yani onu e, pek eğlencesine çektim arkadaşlar arasında. Ayberk'i de almayı düşünmüyorum. Aslında Crazy Craft'ta gerçekten Levent'le Ayberk'i alacağım gibi. Modlu da, e, modluya da alırım. Arkadaşlar e, hemen arkadaşlar yemin ederim ki video şansı. Modlu Survivor'da da aynısı oldu. Arkadaşlar ikide bir hep köy buluyorum ya. Bu benim şansım ya. Arkadaşlar ne kadar şanslıyım anlatamam. Şimdi şurada bir şey var. Arkadaşlar onun e, bir moddan kaynaklı galiba. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şeyler gözüküyor. Bu, bu yoldakiler ne ya? Burada kale yok mu? Arkadaşlar bende e, biraz kasabiliyor. Aa, benim skinim niye gözükmüyor arkadaşlar, ona bakıyorum. Allah Allah. Şurada V I P mi bir şeyler yazıyor. Bazı modlardan benim bile haberim yok. Use parola falan diyor. Arkadaşlar pek anlamadım yani. Bayağı motorunu söyleyeyim arkadaşlar ama e, yine de mod e, şey yapacağım arkadaşlar. Bu arada e, direkt ağaçları kırınca elimize gelen o mod vardı ya arkadaşlar. Onu kuramadım. O Pro'da oluyormuş sadece arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. E, şunlar güzel blokmuş ha. Allah. Arkadaşlar e, bu modda yeni madenler falan da var. Yeni kılıçlar, Ender Pearl'ler falan filan. E, şöyle redstone'lar, redstone madenleri falan. Yeni bloklar falan arkadaşlar. Bayağı e, ilk önce ben başlayacağım arkadaşlar. E, Crazy Craft'ta e, amacımız şu arkadaşlar. Bütün e, kahramanları tamamladığımızda amacımıza ulaşmış olacağız. Ve ve final yapmış olacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar finalim e, final olmuş olacak. Bir de bayağı zor gibi. Bayağı zor olacak arkadaşlar. Ya ben evlerde yaşamayı düşünmüyorum. Açık hayatta birçok güzelim Crazy Craft'ta zaten hiç evde yaşamıyorlar. Arkadaşlar ben köye girmeyeceğim. Onu söyleyeyim ama bak şuradan alırım ha. Arkadaşlar şurada genellikle bir şeyler çıkıyor, onu söyleyeyim. Onu alırım kardeş. Ben şöyle gidelim. Arkadaşlar bir de bende çok kasıyor. Özür dilerim. Bayağı motor o yüzden. Gördüğünüz gibi güzel şeyler çıkmadı. Aslında güzel ya. En azından hiç yoktan iyidir. Değdi'den iyidir. Deri de yok ki bize zaten. Oy. Ben köye pek girmeyeceğim arkadaşlar. Eğer bir şey olursa köyde yaşamaya başlayacağım. Arkadaşlar e, ilk bölüm canavarları açmayı düşünmüyorum. Evde yapmayı düşünmüyorum. E, böyle bir odaklanalım, maden yapalım. Maden şurada var şimdi galiba. Şöyle arkadaşlar shader kullanıyorum. E, Modlu Survivor'da kullandığım shader'ın aynısı. Bir de arkadaşlar e, hayran haritalarına bayağı bir istek gelmiş. Bayağı kişi yapmış. dört beş kişi. Zaten biz de abone dört beş kişi arkadaşlar. Eee şu mekan çok süper ama arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben şöyle e, şuraya şey yaparım. Tahta falan geçiririm. Onu diğer bölümlerde yaparız. Gördüğünüz gibi şimdiden süper şeyler çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu e, Iron Metalux, gördüğünüz gibi şurada e, Iron şey arkadaşlar, işte söyleyemedim, boşver. E, Iron Sword falan, bunlar çok süper arkadaşlar. Bunlar normal zincir şey zaten, bunu biliyorsunuz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Hemen biraz ağaç toplayalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Ben dediğim gibi şurası bizim mekan olur yani, söyleyeyim arkadaşlar. Kesin ben oraya bir mekan yaparım. Oradan çok ümitliyim. Şekiller mekiller yaparız orada. Hatta orası bizim evimiz gibi bir şey olsun. Ev değil de arkadaşlar. Ee, öyle tahta çekeceğim suyun üstüne. Öyle bir şey olabilir bakın. Arkadaşlar e, burada e, on altı tane mi yirmi tane mi ne mod var. Abi tam kuruyorduk. Ben çektim. Arkadaşlar e, burada e, galiba bir on on beş tane şey var. on on beş bölüm falan sürebilir. Aslında sürmez. on altı on yedi çünkü ben en az video çekiyorum şimdiden. altı dakika olmuş.
Arkadaşlar ben kısa video çekiyorum zaten, sıkılıyorum. Ve benim işlerim oluyor. Video çekmeye pek zaman ayıramıyorum. Mesela şimdi e, video bittikten sonra tekrar yeni bir videoya başlayabilirim arkadaşlar. Böyle iyi. Hemen şuraya ben başlayacağım. Arkadaşlar ya şu kasma olayını halledeceğiz. Birkaç uygulama falan sileceğim. Bu arada arkadaşlar şu ağaçların şeylerini çok seviyorum. Suyun şöyle su bile güzel. E şöyle aslında mekan güzel değilmiş. O kadar da değil, o kadar da güzel değilmiş arkadaşlar. Bak aslında şurası bir mekan olabilir ha. Arkadaşlar hemen şöyle kapatalım. Bir iki bölüm dediğim gibi e, canavarları açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Öyle e, yalnız takılalım. Bir iki bölüm. Öyle abi şurada bir mağara gibi bir şey var ama girmeyeceğim. Aa, girdim. Lan yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Optifine kursam mı acaba arkadaşlar, onu bilmiyorum. Optifine güzel durur mu ya? Aslında Crazy Craft'ta Optifine olmaz. Yani ben istemiyorum açıkçası. Olmaz değil de ben istemiyorum. Şu nana dediği şey ne acaba? Cam mı acaba? Anlayamadım arkadaşlar. Bu arada abone olan herkese teşekkürler. Arkadaşlar e, Crazy Craft'ın Crazy Craft'la ilgili bir şarkı yaptık. Yani e, beğenir misiniz bilmiyorum. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Hemen bir videoyu durduruyorum. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar geri geldim. Ee, siz belirtin yorumlarda güzel miydi kötü müydü diye. Biz çok uğraştık Levent'le. Arkadaşlar hemen şöyle küçük bir yer olsun arkadaşlar. Zaten e, büyük tutmayacağız evimizi. Hemen şöyle şöyle şuradan da şöyle gelsin. Bu kadar arkadaşlar. Ve şöyle de şey yaparız arkadaşlar. Ee, yol çekerim ben. Arkadaşlar bunu video dışında çekerim. Odun falan toplarız. on dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan ben de bitiririm. Orada sandık yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar kesinlikle game mode'dan almayacağım. Ee, direkt toplayacağım hatta. Ee, Crafting table biz nereye koymuştuk ha? Arkadaşlar hatta e, hızlandırma yapabilseydim hızlandırmayla gösterirdim. Yani e, hızlandırma programları var. Eğer siz bir tane öğrenirseniz. Allah. Allah'ım ya. Bizim mallığımız. Birçok e, kişi e, Crazy Craft'ın ne olduğunu bilir arkadaşlar. Oradaki de bir bildirim gelip gelip duruyor arkadaşlar. Ona sinir oluyorum. E, arkadaşlar e, bu zaten e, bir şey videosuydu arkadaşlar. Tanıtma videosuydu. E, diğer bölüm zaten aynı gün aynı anda gelecek arkadaşlar. Ve bay bay.